İki parti zaten milletin gönlüne yerleşmiş. Yani her ne kadar baraj problemi ya da başka etkenlerle size insanlar oy vermese de yüksek bir potansiyel var. Mesela Büyük Birlik Partisi şu anda kime sorarsanız sorun buna doğru değildir diyemeyecektir. Bizim %20'nin üzerinde bir potansiyelimiz var sadece Büyük Birlik Partisi olarak. Bir bu kadar Saadet Partisi'nin potansiyeli var. Yani bu dediğimiz insanlar bunu söyleyince şöyle anlıyorlar. Ya işte Destici %36 alacağını söyledi. Ben öyle bir şey söylemiyorum. Ben gerçekçi bir insanım. Ben diyorum ki iki partimizin maksimum potansiyeli %36. Yani bütün şartlar bizim lehimize gelişirse. Ama mevcut potansiyelimiz ne diye baktığınızda biz 3 tane ciddi saha çalışması yaptırdık bu işbirliğini yapmadan önce. Orada da %20'lere varan bir potansiyel gördük. Yani iki partinin mevcut potansiyeli, yani alabileceği potansiyel. Bunun üzerine bu işbirliğini gerçekleştirdik ve burada da çok rahat bir şekilde bu potansiyelin yarısını bile aldığımızda barajı geçtiğimizi gördük. Biz zaten 7 Nisan'da seçim işbirliği yaparak listelerimizi ortak vererek barajı açtık. Bizim bugün baraj diye bir problemimiz yok.